Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Daha önceki videolarımda bilişim teknolojileri dersi birinci dönem konularını göstermiştim arkadaşlar. Şimdi ise ikinci dönem konularına geçiyorum. Bugün beşinci sınıf ikinci dönem birinci haftayla başlıyoruz. Bu haftaki konu başlığımız bulmaca buldurmaca. Bugün neleri göreceğiz? Problem nedir? Problem çözme adımları, kurt kuzu ot uygulamamız var, onu çözeceğiz. Hanoi kuleleri uygulaması var. Bir de onu yapacağız arkadaşlar. Sonra dersimizi bitireceğiz. Evet, ilk slaytımızla başlayalım. Problem nedir? Günlük hayatımızda karşılaştığımız, çözüm aranması gereken ve çözümü için bilgi, mantık, deneyim ya da dikkat isteyen durumlara problem denir. Arkadaşlar, okula ilk geldiğiniz gün hangi sınıfın sizin sınıfınız olduğunu bilmiyordunuz. Nereye gideceğinizi de bulmakta zorlandınız. Zorlandınız mı daha doğrusu? Sınıfınızı nasıl buldunuz? Bu sabah okula geldiğinizde sınıfınızın yerini bulmakta zorlandınız mı? Şimdi bu sorulara göre değerlendirelim. Bu problemi çözmeye çalışalım. Arkadaşlar, okula ilk başladığınız gün okulda sınıfınızın nerede olduğunu bilmiyordunuz. Okula ilk defa geliyorsunuz. Sınıfınız sağda mı solda mı, hangi koridorda, kaçıncı katta bunları bilmiyordunuz. Öğrenmek için ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Nasıl bulabilirsiniz sınıfınızı? Ya birine sorarsınız, o size tarif eder ya da tek tek sınıfları dolaşıp bulmaya çalışırsınız. Ya da yönlendirme işaretleri varsa bunlara göre sınıfınızı bulursunuz arkadaşlar. Bu sabah ise okula geldiğinizde sınıfınızın yerini bulmakta zorlandınız mı? Hayır. Çünkü artık nerede, hangi katta, nere, sağda mı, solda mı, hangi koridorda olduğunu biliyorsunuz. Artık bunlara gerek kalmadı. Problem ortadan kalkmış oldu. İlk gün bir problem vardı. Şimdi ise artık o problem yok arkadaşlar. Şimdi iki durumum var. İki duruma göre bu problemi daha net bulmaya çalışacağız. Yani problemin ne olduğunu daha net anlamaya çalışacağız. Şimdi gece saat yirmi üç, yani gece saatlerinde on bir. Uyumak için yatağa gittiniz ve bir saat sonra siz uyurken elektrikler kesildi. Arkadaşlar, bu bizim için bir problem midir? Problemse neden? Probleme dönüşmesi için ne olması gerekir? Şimdi saat on birde, gece on birde uyumak için yatağa gittik. Uyuduk. Bir saat sonra siz uyurken elektrikler kesiliyorsa bu bizim için bir problem değildir. Çünkü biz uyuyoruz. Bizim o an elektriğe ihtiyacımız yok. Probleme dönüşmesi için ne olması gerekirdi? Bizim uyanık olmamız gerekirdi. Ya da uykudaydık, elektrikler gitti, biz uyandık. Uyandığımızda elektrikler yoksa yine bir problemdir arkadaşlar bu. Şimdi ikinci durumumuza geçelim. Peki ertesi gün okulda teslim etmemiz gereken çok önemli bir proje çalışması yapmaktayız. Tam çalışmamızı bitirme aşamasına geldiğimizde elektrikler kesiliyor. Bu durum, ya bu yeni durum bir problem midir? Önceki duruma göre ne değişti?
Arkadaşlar, bu durum bizim için bir problemdir. Neden? Çünkü ders çalışıyoruz. Tam ders çalışırken elektrikler kesiliyor. Ama önceki durumda neydi? Önceki durumda uyuyorduk. Şimdi ise uyumuyoruz ve elektriğe ihtiyacımız var. Böyle bir durumda ne olur arkadaşlar? Bu bizim için problem olur. Yani iki durumdaki farklılığı görebiliyorsunuz. Birinde uyuyoruz, elektriğe ihtiyacımız yok. Birinde uyumuyoruz, elektriğe ihtiyacımız var. Bu bizim için problem oluyor. Şimdi problem çözme adımlarına gelelim. Dört tane problem çözme adımımız var. Birincisi problemi anlama. İkincisi bir plan yapacağız. Üçüncüsü planı uygulayacağız. Dördüncüsü ise çözümü değerlendirme aşaması. Şimdi bunlara tek tek bakalım. Birincisi neydi? Problemi anlama. Bir problemi doğru bir şekilde çözebilmenin ilk aşaması problemi anlamakla başlar. Problemi anlamak aşağıdaki sorulara yanıt verilebildiği zaman gerçekleşmiş olur. Sorularımıza bakalım. Bu problem ile ilgili elimizdeki temel bilgiler nelerdir? Çözüme ulaşmak için bu temel bilgilerin dışında ihtiyaç duyduklarımız varsa bunlar neler? Problemde kimler nasıl etkilenmektedir? Problemin şeması oluşturulabiliyor mu? Anlaşılırlığı arttırmak için problemi görselleştirebiliyor muyuz? Bunlara bakacağız. Problem nasıl ortaya çıkmış? Bildiğimiz ve daha önce ürettiğimiz, çözüm ürettiğimiz benzer problemler oldu mu? Problemi anlamak için bu sorulara yanıt bulmamız gerekiyor arkadaşlar. İkincisi ise bir plan yapma. Her problemin çözümüne farklı çözüm yollarından ulaşılabilir. Bunu, bunun için doğru çözüm planını tercih ederek uygulamak gerekmektedir. Bu problem için aşağıdaki çözüm planları uygulanabilir. Deneme yanılma yoluyla çözümü test edebiliriz. Olası adımları ve tahmini sonuçları bulabiliriz. Problemi daha basit parçalara ayırarak ilerleyebiliriz. Sondan başa doğru ilerleyebiliriz. Bu şekilde farklı bir bakış açısı bulmuş olabiliriz. Olası çözümleri içeren bir görsel, harita ya da zihin haritası çıkarabiliriz. Çünkü bazılarımız çizerek çalışmayı seviyor. Beyin fırtınası yaparak da ne yapabiliriz? Plan yapabiliriz arkadaşlar. Üçüncüsü planı uygulama. Arkadaşlar planı uyguladınız. Sonucu başarısızlıkla sonuçlandıysa bile bu bizim bir deneyimimizdir. Buradan bir tecrübe kazandık. Tekrar ne yapacağız? Farklı bir plan uygulayıp onu gerçekleştireceğiz. Şimdi çözümü değerlendirme var en son olarak. Çözümün bulunmasının ardından ise çözümün en etkili çözüm olup olmadığı ve bu çözümün başka problemlere uyarlanıp uyarlanamayacağına bakarız. Evet, problem çözme adımlarımız bu şekilde dört taneydi arkadaşlar.
Şimdi problemle alakalı e, anlatımlar bitti. Bu problemle alakalı iki tane uygulamamız var. Kurt kuzu ot uygulaması ve Hanoi kuleleri. Şimdi kurt kuzu ot uygulaması neymiş? Şuna bir bakalım arkadaşlar. Ahmet amcanın çiftliği köyün biraz dışında Kızıldere'nin hemen öbür yanındaymış. Bu tarafta. Ahmet amca bir gün kuzusunu ormandan bahçesine inen kurdu ve kuzusu için ayırdığı bir miktar otu da alıp karşı kıyıya geçmek istemiş. Ancak karşıya geçebileceği tek araç ufacık bir kayıkmış ve hepsinin beraber karşıya geçmesi imkansızmış. Kayığa her defasında birini alabiliyormuş, ya kuzuyu ya kurdu ya da otu yanına alabilecekmiş. Ancak bir sorun daha varmış. Kurtla kuzuyu yalnız bırakırsa kurt kuzuyu yermiş, kuzuyla otu yalnız bırakırsa bu sefer de kuzu da otları yermiş. Peki sizce nasıl olacak? Ahmet amca üçünü birden karşıya nasıl geçirecek? Şimdi arkadaşlar karşı tarafa, yani bu kıyıya geçireceğiz. Buraya geçirmek için e, sandalı kullanacağız ve bir tanesini yanına alabiliyor. Yani ya sadece otu alacak, ya sadece kuzuyu alacak, ya da sadece kurdu alacak. İki tanesini birden götüremiyor karşı tarafa. Böyle bir durumda arkadaşlar ne yapması gerekiyor? Ona bir bakalım. Ahmet amcamız öncelikle ne yapacak arkadaşlar? Kuzumuzu karşı tarafa geçirecek. Kuzuyu aldı sandığa, getirdi bu tarafa. Daha sonra ne yapacak? Ahmet amca bu tarafa tekrardan gelip kurdu alacak. Kurdu da bu tarafa getirecek. Yalnız kurt buradayken ayrılmayacak. Neden? Kurt buradayken gidip ot almaya giderse ne yapacak? Kurt kuzuyu yer. O yüzden kuzuyu sandala tekrar bindirecek, karşı tarafa bırakacak. Daha sonra otla e, kuzuyu yalnız bırakmayacak yine. Bu sefer de buradan ayrılmadan otu alıp karşı tarafa götürecek. Kurt zaten otu yemiyor. Herhangi bir sıkıntı yok. İkisini bu tarafa getirmiş oldu. Son olarak da ne yapacak? Kuzuyu almak için karşı tarafa gidecek ve kuzuyu da bu tarafa getirecek. Arkadaşlar bunun farklı bir çözümü de var ama bunları tek tek anlatmaya gerek yok. Bu çözüm yolu da bizim işimizi görüyor. Şimdi Ahmet amca hepsini getirmiş oldu. Problem adımlarımız nelerdi? Problemi anlamak, bir plan yapmak, planı uygulamak, çözümü değerlendirmek. Siz de bu Ahmet amcanın problemiyle ilgili e, bu yolları kullanabilirsiniz. Problemimiz ne? Bu probleme nasıl plan yapılabilir? Planı uygulama aşamasını gösterirsiniz. Çözümü de en sonunda değerlendirirsiniz. Bunları siz yapacaksınız. Ben e, sorunun nasıl çözülebileceğini görsel olarak anlattım. Siz bunları tek tek adım adım gerçekleştireceksiniz. Zaten bir kısmını yapmış olduk. Planı ben uygulamış oldum arkadaşlar.
Şimdi geldik Hanoi kulelerine. Hanoi kuleleri uygulamamız var. Bundaki amaç birinci sütunda gördüğümüz bu halkaları aynı şekilde üçüncü sütuna, yani burada kırmızı en altta bu şekilde renkler olacak şekilde, yani kırmızı, sarı, yeşil, mavi, bu sırayla ne yapacağız? Buraya yerleştireceğiz. Her bir hamlede sadece bir tane halka taşıyabiliyoruz. Bu önemli. Herhangi bir halkanın üzerine kendisinden daha büyük bir halka koyamıyoruz. Mesela bunun üzerine kırmızıyı koyamayız. Çünkü maviden daha büyüktür kırmızı. Hedefimiz mümkün olan en az hamleyle taşıma işlemini tamamlamak. Şimdi buna bakacağız arkadaşlar. Bu şekilde ne yapacağız? üç dört tane halkamızı bu şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. En son hali böyle olacak arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle burada yapmamız gereken şu en üstteki maviyi ne yapacağız? Getirip iki numaraya koyacağız. iki numaraya koyduktan sonra şu yeşili alıp ne yapacağız? üç numaraya koyacağız. Bakın her sefer bir tane yapıyoruz. Bir tane halka taşıyabiliyoruz karşı tarafa. Daha sonra bu maviyi getirip bu yeşilin üzerine koyuyoruz. Daha sonra bu sarıyı alıp buraya getiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra buradaki küçük olanı kırmızının üstüne getirmemiz gerekiyor. Sonra bunu alıp buraya getiriyoruz. Sonra da alıp bunu buraya getiriyoruz. Artık üçünü buraya koymuş olduk. Kırmızıyı artık buraya alabiliriz. Kırmızımızı yerleştirdik. Şimdi ilk aşamayı neredeyse, ya daha doğrusu yarısını neredeyse bitirdik. Şimdi gelelim şunları da buraya taşımaya, büyükten küçüğe doğru. Şimdi bunu buraya alıyorum arkadaşlar. Daha sonra bunu buraya alacağım. Daha sonra bunu buraya alıyorum. Son olarak da bunu buraya getirdim. Evet, sıramızın iki tanesini gerçekleştirmiş olduk. Şimdi yeşili gelip bunun üstüne getirmem lazım. Bunu buraya getiriyorum yeşili alabilmek için. Daha sonra da yeşili buraya getirip maviyi de üstüne koyduğumda Hanoi kulelerimiz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde de bunu bitirmiş olduk. Şimdi arkadaşlar burada da aynı şekilde bunlara bakmamız gerekiyor. Problemi anlama, bir plan yapma, planı uygulama, çözümü değerlendirme. Bunları değerlendireceğiz, yapacağız. Bunları yine siz yapacaksınız. Problemi anlayacaksınız. Daha sonra bir plan yapacaksınız. Bu planı uygulayacaksınız. En sonunda da çözümü değerlendireceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dersimizi bitirdik. Ee, İnşallah faydalı bir ders olmuştur. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.